Evet, güzel bir oyundu doğrusu. Gece üçte oynayınca da hiçbir şey olmuyor doğrusu. Kim söylüyorsa yalan söylüyor onu. İnanmayın. Yendim seni Tom, yendim. Oh oh, canıma değsin. Oh oh. Ay bu oyun beni çok yordu ha. Gideyim de bir bardak su içeyim bari.
Beni yenmek neymiş göstereceğim sana. Bekle Şakir. Geliyorum. Seni çok şaşırtacağıma emin olabilirsin.
Aa, masanın üzerinde ne sürahi ne bardak var. Ama zaten yazdayız ya. Buzdolabından içmem gerekiyor. Neredeyse sürahinin yarısını bitirdim vallahi ha. Ay, o ses de neydi öyle? Kim var orada? Hii! Tom! Nasıl yani? Benim peşimden buralara kadar mı geldin?
Geceleri beni oynamanın tehlikeli ve yasak olduğunu bilmiyor musun?
Aa, ama Tom, sen, sen bir oyunsun yani. Kime ne zararın olabilir ki? Aman üf, korkutma beni bunlarla. Herhalde çok uykum geldi. Halüsinasyon görüyorum. Gidiyorum ben.
Merak etme canım. Gitsen de peşinden geliyorum. Yuha ha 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 ha.
Nasıl yani? Ben bütün evi dolaşsam da, odama saklansam da gene de peşimden ayrılmayacak mısın?
Hayır tabii ki de. Bilmiyor musun? Gece on ikiyi geçti.
Aa, ama Tom, bu bir YouTube efsanesi değil mi ya? Ne alaka şimdi gece on iki falan? Hadi canım, evine evine. Bir dakika ya, en iyisi gideyim de ben oyunu kapatayım. Bu da öylece gitmiş olur.
Sen öyle zannediyorsun bir kere.
Hiç de gitmiyorum.
Buradayım. Gel de görüşelim hadi.
Ay, buraya da mı geldin? Ne ara geldin ya? Arkamda da değildin ki yürürken.
Ben dijitalim bir kere. Senin gibi adımlarla gitmiyorum.
Bak Tom, senle bir anlaşma yapalım en iyisi. Sen tabletime geri dön. Hmm, ben de sana bir sürü oyun oynayıp altınlar kazandırayım. O zaman bol bol yemek yersin. Çok iyi fikir değil mi?
Benim o yemeklere karnım tok bir kere.
E peki ne istiyorsun gitmek için?
Gitmeyeceğim. Canım sıkıldı.
İyi de Tom, benim yatıp uyumam gerekiyor. Sonra yarın sabah annem kızar. Zaten şimdi bile görse kızar da. Ondan gizli gizli oynadım seni yani.
Öf, çok canım sıkıldı. Şimdi ben oyun oynayacağım.
Tom, ne oyunu oynayacaksın? Korkutma beni.
Habale hobale hop.
Hii, ne oldu bana böyle? Sakallarım çıkmış. Ne yani? Ben şimdi yaşlı bir dede mi oldum?
Ee, bir dakika, şimdi neye çevirsem seni, neye çevirsem acaba?
Yok yok, bu kadar yeter. Gerçekten bak. Hadi uyuyalım artık. Piş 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 piş. E e e e piş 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 piş. E e e e. İnga. İnga. Tom, bana ne yaptın? İnga. Emziğim düştü. İnga.
E ben söylemiştim. Seninle uğraşmalarım bitmeyecek. Daha bekle bekle.
Ay ben ne ara buraya geldim ya? Ne zaman elim kolum bağlandı? Salonda mıyım şimdi? Tom neredesin? Hadi çöz beni artık. Sıkıldım yeter. Rüya mısın, hayal misin, hologram mısın? Dön artık evine barkına. Ay Angela seni merak etmiştir vallahi. Heh.
Dönerim dönmem. Sana mı soracağım?
Nereden ses geliyor? Arkamda mısın? Önüme çıksana kardeşim. Niye arkamdan konuşuyorsun?
Pardon, benim artık gitmem gerekiyor. Çişim geldi.
Ne? Beni böyle bırakıp mı gidiyorsun? Hayır hayır. Buraya gel çabuk. Gidemezsin hiçbir yere.
Gittim bile, hoşça kal.
Ya Tom! Şakir! Evladım bu ne hal böyle? Kim bağladı seni? Ah yavrum. Elini kolunu da oynatamıyor görüyor musun? Anne hadi konuşmayı bırak da çöz beni. Tamam tamam şimdi çözüyorum merak etme. Eminim bana anlatacağın çok önemli şeyler vardır Şakir. Hadi donup donup öyle bakma. Açıklamanı bekliyorum. Anne ya biliyor musun? Çok geç oldu. Benim de çok çok uykum geldi. He. Laf aramızda yarın arkadaşlarla kavilleştik. Sabah futbolumuz var. Hadi ben yatıyorum. Hoşça kal. Hoşça kal mı? Şakir, çıldırdın mı sen? Bana bir açıklama getir. Şakir. Merhaba sevgili izleyiciler. İyi akşamlar. Yine bir ilginç olaylar, ilginç hayvanlar bölümünde daha sizlerleyiz. Bugün şehirde çok büyük olaylar oluyor. Olayların etkisinin nereden geldiği hiç bilinmiyor. Ama tepkisinin neler olduğu çok iyi biliniyor. Mor fil. Evet evet yanlış duymadınız. Mor bir tane fil. Tüm şehri karıştırdı. Ne? Gerçekten mi? Buraya da mı geliyor? Sevgili seyirciler özür dilerim. Ana haber bültenini yarıda bölmek zorundayım. Hoşçakalın. Ay Remzi. Bunlar da artık seyredilmek için ne yapacaklarını şaşırdılar. Şuraya bak. En nihayet ana haber bültenini terk etti. Olur mu canım hiç öyle şey? Kadriye, benim duyduğumu sen de duydun mu? Mor fil dedi. Bu bizim Necati olmasın sakın. Ay yok canım ne alakası var. Bugün zaten eve telefon edip seni arayıp sordu. Öyle bir şey olsa arayamazdı herhalde. Anne. Efendim Şakir. Anne, arkadaşlarım aradılar. Necati abi. Ne olmuş evladım Necati abine? Bastığı yeri titretiyormuş. Nasıl yani? Ay, ne oluyor böyle? Ben geldim. Necati abi. Ne oldu sana böyle? Ne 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 Necati? Sen, sen nasıl bu hale geldin? Niye devleştin? Aslında neden olduğunu tam ben de bilmiyorum. Kebapçıya gittim. on beş tane lahmacunu yuttum. E tabi o kadar çok şey yersen böyle çabuk büyürsün Necati abi. Saçmalama Şakir ya. Çocuk mu bu yiyince büyüsün? Biz yetişkiniz zaten. Üstüne bir buçuk Adana. Dayanamadım, bir buçuk da Urfa yedim.
Arkadan iki tane künefe, bir tane sütlaç, bir tane de kazandibi yedim. Oralarını anladık Necati. Yedin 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 de niye bu hale geldin? İşte onu ben de bilmiyorum Remzi. Zaten gündüz vakti Kadriye'yi aramıştım. Seni sormuştum. Evet, az önce belirtmiştim Necati. Remzi'yi niye aramıştın? Her yerim birdenbire devleşmeye başladı. Korktum. Ve öğleden beri de bu şekilde geziyorum. Remzi ya, şu cep telefonunu birazcık bana versene. Canım sıkıldı, mobil oynayacağım. Aa, niyeymiş Necati? Senin cep telefonuna ne oldu? Bilmiyorum ki. Ben büyürken, devleşirken kayboldu. Hadi Remzi ver ya. Nerede? Şurada mıydı? Burada mıydı? Hadi. Ay, hepimizi birden devirdin yani Necati he. Kolum altında kaldı zaten. Remzi. Beğendin mi yaptığını Necati? Beni de devleştirdin. Ama ben hiçbir şey yapmadım ki Remzi ya. Sadece elini cebine soktum. Kankayız yani, o kadar samimiyetimiz olsun artık. Eyvah eyvah, durumlar kötüye gitmeye başladı. En iyisi ben gideyim Mirket amca bir danışayım. Hadi görüşürüz anne. Yani bir telefon için yaptığınıza bakın. Ne olacak şimdi? İki devin arasında kaldım böyle. Necati biliyorsun telefonuma çok değer veriyorum. Niye saldırıyorsun öyle cebime? Bir dakika Remzi, ben şimdi bulurum, merak etme. Heh, buradaymış işte. Al bakalım Remzi. Hayır Kadriye, bana vereceksin onu. Nedenmiş o Necati? Benim o. İyi de Remzi, benim canım sıkılıyor. Sabah beri dev dev, hiç kimse benimle konuşmuyor. Benimle ilgilenmiyor. Sıkıldım diyorum, sıkıldım, anlasana ya. Necati hayır, benim dedim. Vermiyorum. Ama ben almasını bilirim. Ver şunu bana Kadriye. Aman Allah'ım Necati, yaptığını gördün mü? Kadriye de devleşti. Üf Necati ya. Bütün ortalığı karıştırıp duruyorsun ha. Ama hala inatçıyım. Sana telefonumu vermiyorum Necati. Ya Remzi, hakikaten de inatçısın ha. Cemal Usta, beni buraya çağırdığına göre inşallah acil bir şeydir. Evet evet Mirket Bey, gerçekten çok acil. Benim yaptığım lahmacun ve kebabı yiyenler birdenbire büyümeye başlıyor. Aynı bebek gibi. Nasıl yani Cemal Usta? Mesela Necati saat on bir on iki gibiydi bize geldi. on beş lahmacun, Adana, Urfa, üzerine künefe, üzerine sütlaç. Ondan sonra kapının önüne çıkınca bir baktım ki Necati o Necati değil. Büyümüş, devleşmiş, kocaman olmuş. Korktum, içeri kaçtım vallahi he. Cemal Usta, bu çok büyük bir sorun. Acaba malzemelerini her zamanki yerinden mi aldın? Etini, baharatını. Ee, yok Mirket Bey. Bu seferki eti hem uygun hem kaliteli diye başka bir yerden aldım. O mu yaptı dersiniz? Anladığım kadarıyla sebebi o olabilir. Mirket amca, Necati abi devleşmiş, kocaman olmuş biliyor musun? Evet Şakir, şu an Cemal Usta da aynı şeyi anlatıyor. Ama bu durumda ne yapacağız hiç bilmiyorum. Şakir, Şakir, biliyor musun? Annem de devleşti. Durum gitgide kötüye gidiyor Mirket Bey. Hadi bir çareler bulun, bir şeyler yapın. Vallahi ben de tıkandım. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Mirket amca, en iyisi siz laboratuvara gidin. Ben de annemin yanına gideyim. Onun için çok endişeleniyorum. İyi fikir Şakir. Hadi düş önüme. Bir an önce laboratuvara gidip bir çare bulalım bari. Geldim Mirket amca. Üf ya, sabah bir karnım aç ama hala hiçbir şey yiyemiyorum. Ya ben de devleşirsem? Anne, geldim geldim. Merak etme, Mirket amca bir şeyler yapacak. Al kızım, şu telefonu bir yerlere sakla. Tamam anne, merak etme. Kütüphaneme saklarım. Hayır ya, verin bana, ne var sanki? Az bir şey telefonla oynayacağız. Amma büyüttünüz he. Canan, verir misin şunu? Canan, bu Necati abi sana da dokundu ve sen de devleştin. Böyle yükseklerden bakmak iyi oluyormuş ama anne. Necati abi ya. Metabolizmamı bozdun ha. Mirket amca, inşallah çok geç kalmamışızdır. İçeriden bağırışlar çağrışlar geliyor. Koş. Tamam Şakir, merak etme, geliyorum. Anne, Canan, herkes dev olmuş. Ah Necati ah, niye başta bana başvurmadınız sanki? Canan, dev olmak nasıl bir şey? Güzel bir duygu mu? Necati abi. Efendim Şakir, buyurun benim. Bana da mı dokunsan acaba? Ben de mi devleşsem? Hayır tabii ki Şakir. Şimdi bir tane buhar makinem var. Onu çalıştıracağım. Kimse yerinden kıpırdamasın. Buhar makinemi yanımda getirdim. Her şey normale dönecek. Merak etmeyin. Şakir çabuk buraya gel. Geldim Mirket amca ya. Ama Mirket amca, kurdelem, kurdelem gitmiş. Peki telefonum, telefonum nerede? Hani bulamıyorum. Yoksa buharlar mı aldı gitti? Hayır. Tamam Remzi ya, telefonumu buldum. Sana verebilirim. Remzi. Anne, bu kadar çok macera karnımı acıktırdı. Ne yiyeceğiz? Kebapçıda gördüm, canım çekti. Lahmacun. Hayır, sakın izin vermiyorum. Lahmacun kebap bir müddet yasak. Tekerleme gibi oldu ha. Yasak diyorum. Ama anne ya.